Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar. El İşi Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Rabbim hepimize sağlık, sıhhat versin inşallah. Değerli kardeşlerim, bugün yine mekik üzerine çalışacağım. Yalnız birkaç değerli takipçim, değerli kardeşlerim benden bir istekleri olmuş. Bugün Allah'ın izniyle biraz elimden geldiğince onlara mekiğin yapılışını falan göstereceğim. İnşallah faydalı olurum. Cihan Mert adlı takipçim kardeşim kiprikleri eşit yapamıyorum demiş. Ona biraz kipriklerden bahsedeceğim Allah'ın izniyle. Sevim Taşkıran adlı takipçim iki kipriği bir mi bağladın diye herhalde şu motiflerden sormuş. Bunun yapılışını bir daha Sevim kardeşim için göstereceğim. Yaşar'a Duman kardeşim de düz mekik istemiş. Düz mekik de işte ben kaydırmalı yaptığım için diğer mekiklerden yapamıyorum. Ben anlatmıştım. Diğer mekiklerden çok yaptım ben zamanında. Onlar biraz kiprikleri dönüyor, kıvrılıyor. Biraz da sert duruyor. O yüzden ben onlardan bir daha asla yapmıyorum. Elim buna alıştı. Bunu severek yaptım. Daha kullanışlı, yumuşacık. Buna alıştığım için onu daha yapamıyorum. O yüzden işte şimdi o bunun tersi oluyor. O kadar yaptığıma rağmen onu daha yapamıyorum ben. Bunun kiprikleri mesela benim yaptığım kaydırmalı mekiğin kiprikleri böyle dışa geliyor. O iplikli, o sert olan mekiklerin kiprikleri kendine doğru oluyor. Bu onun tersi. O yüzden daha ben ondan yapamıyorum. Elimde tıkanıyor, gitmiyor. Hem de yapmak istemiyorum inan ki. İnanın. Bu daha kullanışlı, daha güzel olduğu için ben hep bundan yapıyorum. Eğer o kardeşim de düz mekik olarak bundan şey yapıyorsa biraz düz olarak göstereceğim inşallah. Öğrenebilir. Evet kardeşlerim, şimdi Sevim kardeşimin iki kipriği bir mi bağlıyorsun demiş. Şunu demiş. Ben bunu bir daha göstereceğim. Şöyle mekiğime ipliğimi sarmışım. Şu şekil. Bunun yapılışını bir daha göstereyim. Önce şu büyük motiflerini yapıp sonra küçüğünü yapıp bağlıyorum kardeşim. Buradan da kardeşlerime selam olsun. Onu da demedim. Beni takip eden bütün kardeşlerime selam olsun. Cumalar mübarek olsun. Şimdi bunun şu yeşil şeyini kipriklerini ben önce yapıyorum. Dikkatli bakarsan kuzum. Şöyle şu şekil tuttum.
Şöyle atıp ikisini bir araya getiriyorum. Şu uç kısımlarını bir araya getirdim. Elimdeki mekiği şu şekil şöyle 3 tane kiprik almadan zincir yaptım. Şimdi kaçar taneymiş? 8 tane kiprik koymuşum. 8 tane kipriği de şöyle bolluk bırakıyorum bu şekil. Atıp kapatıyorum. Arada zincir yapıyorum birer tane boş. Tekrar bu şöyle çevirip alttan geçirip üstten alıyorum, getiriyorum. Şurada bolluk payı bırakıyorum. Parmağımın üzerinde şöyle ellerimi gevşek tutuyorum sıkıştırmadan. Üstten bir tane atıp alttan çıkarıp bunu bu şekil kipriği bir araya getiriyorum. Şöyle. Kardeşlerim, alt ipliği yalnız ipimizin gidip gelmesine yarıyor burayı. Burayla örmüyoruz. Üstteki iplikle çalışıyoruz biliyorsunuz. Gösteriyorum ara ara. 4, 7. Bir tane daha yapıyorum. 8 tane kiprik oldu. Arada kenarında şöyle 3 tane de boş zincir aldım. Hem bu başta başlarken 3 tane boş zincir, 3 tane de bu başında çıkardım parmağımdan. Şu şekil sıkıştırdım. Şimdi bunu iki kipriği bağlamışım. Sevim kardeşim demiş iki kipriği bağladın mı? Şu anda hiç bağlamadan tek kiprik yaptım ya. Şimdi bir diğerini devam ediyorum. Yani bağlama birbirlerine böyle kipriklerinden tutuşturup geçirmeye bağlama deniyor. Şu anda bağlamadım. Şu şekil aynı şekilde sarıyorum parmağıma. Şöyle ama şu dip kısmını iyice bunun dibine getiriyorum. Mesela böyle arada boşluk bırakmıyorum. İnşallah görüyorsunuzdur. Bu arada boşluğu olmayacak. Şu şekil kapatıyorum iyice elimde. Şöyle.
Tam dipten oldu. Şimdi üstten bir tane daha aldım. Burayı kapattım. Arada boşluk olmadı. Şimdi burada da aynı şekil 3 tane boş zincir yapıyorum. 8 tane kiprik. İpimiz azaldıkça bu alttan gevşetiyoruz şurayı. 4, 6, 7. Bir kiprik daha yapıyorum. 8 kipriğim oldu. Şimdi burada 3 tane boş alacağım. Şöyle aldım. Yani boş zincir, imlek, düğüm neyse aldım. Şimdi bunu da şu şekil elimden çıkarıyorum. Şu şekil sıkıştırdım. Birbirine bağlama yapmadım kardeşlerim. Sadece uçtan uça yaptım. Yani bağlama dediğim gibi kiprikleri birbirine geçirirken bağlanır. Bunu hiç bağlamadım. Bu şekil. Şimdi bunu şu şekil çevirip sıkıştırıp ipliklerimizi kesiyoruz. Uç kısımları muntazam bir şekilde yakıp kiprikler yanmasın dikkat ediyoruz. Bu şekil bunu böyle yaptım kardeşim. Şimdi bu küçük motifini alıyorum Sevim kardeşim. Şurayı. Onu şey yapacağım, bağlayacağım şimdi. Şimdi bu küçük motifin de ayrı bir renk koydum. Farklı renk görünüm daha iyi göresin diye. Şöyle. Hiç kiprik yapmadan burada 10 tane zincir çekiyorum kardeşim. 5, 6, 7, bir alttan bir üstten bir tane oluyor. 8, 9, 10. 10 tane zincir yaptım ablacığım. Şimdi bunu bu şekil biraz gevşettim arayı. Mekiğimi koyuyorum. Şunu yaptığım şu krem rengini elimin üstünde tutup şimdi bunu bağlayacağım. Şimdi bunların ikisinin ortası, iki arası var ya. Şu ikisinin arasından şöyle bildiğiniz arası. Şu arasından aradan girip, pardon, aradan giriyorum. Şuradan ipliği çıkarıyorum. Bir daha göstereyim. Şu dönüyor biraz. Ki şöyle şu şekil tuttum. Ara kısmından girdim. Şöyle imleği çıkarıp mekiğimi geçiriyorum buradan. İşte kardeşim buradan geçirdim. <clears throat> Şimdi 10 tane de zincir bu tarafından olacak. Böyle bunun ikisini bağlıyorum. Bağlamam buradan oldu kardeşim. 10 tane zincir bu başından yaptım. 10 zincir de buradan yapıp çevirip sıkıştıracağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane de zincir buradan yaptım. Elimden çıkardım ikisini de şu şekil böyle sıkıştırdım. Şöyle milim kalacak kadar uçlarını bırakıyorum. Yaktım. İşte Sevim kardeşim. Bağlamam burada bu kadar oldu. İki şu kremleri bağlamadım. Yalnızca şu renkliyi yaparken geçirdim, aradan bağladım. Umarım biraz görmüşsündür. Birazcık faydam olduysa memnun olurum Sevim kardeşim. İnşallah bilemediğiniz, soracak şeyleriniz olursa sorabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Severek yaparım kardeşlerim.
Allah'a emanet ol Sevim kardeşim. Görüşürüz inşallah. Bunu kenara koyuyorum. Şimdi Yaşar'a Duman kardeşim demiş. Düz mekik istiyormuş ama düz mekik olarak dediğim gibi kardeşim ben şey yapamıyorum işte, diğerini yapamıyorum. Ancak yürütmeli yapıyorum. Yürütmeli de böyle o bir iki düzlerden göstermiştim önce. Şu şekil atışlarımız şöyle. Şu parmağım oynuyor. Sol elimdeki şu orta parmağım oynuyor. Bundan atıyorum, yapıyorum ama bu oynuyor, bu yerleştiriyor. Şöyle. Düz mekik olarak ben böyle yapıyorum kardeşim. Öbüründen yapamıyorum. Hakkını helal et eğer buysa. Bakın kipriklerim dışarıya doğru oluyor. Ama öbür mekikle kiprikler iç kendine doğru oluyor yaptığın zaman. Bu tarafa doğru oluyor. Bu onun tersi. Şimdi buna elim alıştığı için ben öbür mekiği yapamıyorum. Dediğim gibi yapmak da istemiyorum. Bu daha kullanışlı. Bazı insanların görüyorum hani mevlitlerde, düğünlerde işte başlarında o ikili mekiklerle biraz sert böyle sanki dimdik duruyor, yatmıyor. Ama bunlar yumuşacık, tiril tiril. Başta da güzel duruyor, fularda da güzel duruyor. Bebek yazmalarına yaptım ben. Bebek yüz örtülerine yapıyorum. Onu da inşallah göstereceğim. Çok kibar, narin. Yüz örtülerinde o da yani kullanışlı, güzel, yumuşacık. Hele bebekler için daha da güzel. Şöyle kardeşim, düz mekik olarak benim yaptığım bu kardeşim. Bir diğer kardeşim de Cihan Mert kardeşim de demiş ki kiprikleri eşit olarak yapamıyorum demiş. Onu da biraz göstereyim. <clears throat> Kiprikleri de mesela tuttuğun zaman sarıyoruz yine aynı şekil parmağımızı. Birkaç tane boş yapayım.
Şöyle birkaç tane zincir boş yaptım. Şimdi kiprikleri de aynı boyda olması için yine aynı bu şekilde tutup atıyorum ipliğimi. Burada bolluk bırakıyorum şöyle göz kararı. Büyük istiyorsan bunu büyük bırakıyorsun. Şu şekil. Küçük istiyorsan biraz onu küçültüyorsun. Üzerine getirip bunu bu şekil kapatıyorsun. Hem arada mutlaka zincir yapıyorsun. Ha baktın ki mesela uzun oldu. Birbirinden uzun oldu. Bak bunu çok sıkıştırmadan, bakın bura gevşek. Bak gevşek. Çok sıkıştırmadan baktınız ki bu uzun oldu. Şunu şöyle hafif ileri geri ileri geri yedirip aynı boya getirebiliyorsunuz. Şimdi bir tane de mesela kısa yapayım. Bir tane de küçük oldu. Bakın. Ama bu dip kısmını sıkıştırmadan bunu şöyle mekiğimin uç kısmıyla gevşeterek aynı boya getiriyorum. Bakın aynı boya geldi. Tekrar yapıyorum. Büyük olduğu zaman büyük oldu. Bunu hiç sıkıştırmadan fazla şöyle yedirerek parmağımla aynı boya getirip sonra sıkıştırdım. Arada mutlaka zincirimizi alıyoruz. Zincir yapmadan üst üste gelir dediğim gibi iyi olmaz. Mutlaka arada bir alt bir üstü yapıp zincirimizi aralarını düzenli tutması için zincirimizi yapıyoruz. Şöyle gözünüzün uç kısmıyla iyice sıkıştırmadan onu bir araya getir. Mesela kipriği koydum. Üstünden kapatıyorum. Çok sıkıştırmadan onu göz ucundan aynı seviyeye getirip sonra sıkıştırın bu şekil. Şöyle sıkıştırdım. Şimdi zincir atıyorum. Küçük yapıyorum tekrar kardeşim. Bakın bu küçük oldu. Arada hoş durmadı. Ne yapmamız lazım? Şöyle mekiğin uç kısmıyla veya tığ yardımıyla şöyle biraz gevşetiyorsunuz. Birkaç defa yaptığınız zaman zaten elinize alışır, aynı seviyeye bakın. Aynı seviyeye getirdim. Sıkıştırdım. Ben de ilk başlarda çok zorlandım. Bana hiç öğreten olmadı. Böyle 7 yaşından beri hevesliyim bu işe. Uğraştım, uğraştım. Ablalarda görürdüm, yanlarında otururdum böyle ne ki gördüğüm kadar, yaptıkları kadar. Ama böyle detaylı oturup da öğreten olmadı. Çok zorlandım. Kocaman kocaman şöyle iplikler ben ziyan ettim. Kırdım, kopardım, bağladım, kopardım. <clears throat> Pardon. Zamanla Öğrendim. Şimdi de gözü kapalı yapıyorum. Mesela akşam karanlıkta oturuyorum. Televizyon izlerken ışığı kapatıyorum. O kadar elim alışmış ki. Sadece sayısını aklımda tutuyorum. Kaç kiprik olacak mesela? 3 tane, 5 tane, 7 tane. Onu kafamda tutuyorum. Hiç bakmadan televizyona bakarken çatır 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 yapıyorum. Çünkü gözüm alışmış, elim alışmış. Yani sizin de ileride inşallah alıştığınız zaman onu güzelce yaparsınız. Umarım inşallah birazcık gösterebildim. Cihan Mert adlı kardeşim. YouTube ismi mi Cihan, kendi ismimi bilmiyorum. Kardeşim de. İnşallah birazcık faydam olmuştur. Olmadıysa, anlamadığın yerler olursa yine söyle, yaparım kardeşim. Başında boşluk bırakıyorum, birkaç tane de zincir. Şöyle elimden bu şekil çıkarıp kaydırıp kapatıyorum. Bakın motifler, kiprikler hep bir hizada oldu. İnşallah iyi görünüyordur açık renk. Böyle kardeşim. Düzmek eksik takipli. Değerli kardeşlerim, bugünkü yaptıklarım da bu kadar. Şimdi bir diğer videoma başlayacağım. Allah'ın izniyle o diğerki videomda buluşur görüşürüz Allah nasip ederse. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.